Geri döndü. Sokak bizim. Yükseğe çıktı. Dönüş yok. Adım adım geldim ateşin içinden. Sokak dedi kal, ben dedim bir daha ne istersin benden. Para önümde diz çöker, düşman gölge gibi biter. Ben yürürken asfalt bile titrer. Kim durabilir ki Poyraz'ı delerdi. Şimdi pas yok, bileğim donu. Gece beni bilir, mahalle yanında konu konu konu. Gözüm yüksek, hedefim büyük. Girdiğim oyunla sağ çıkamaz kimse, kural böyle. Yüzük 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 yüzük. Bir daha dinle, bir daha ritim seni kendine bağlar. Duman yükselir havaya, bir göğsüme çarpar. Karanlık iner ama biz parlayarız. Yol bizim, bu şarkıya giren çıkamaz. Kanun bizim. Ya flow akar zehir gibi. Sokak bilir ağırlığımı. Her kelime bir kurşun, hedef bulur doğruluğumu. Gölgeler peşimden koşar ama yetişemez hiçbiri. Ben hızlıyım, kaderim çizilmiş. Yolum çelik, ruhum diri. Parayı buldum, yolu sordum dediler. Yürü oğlum. Rakipler görür adı, dizleri titrer. Soğuk soğuk. Yürü oğlum. İmzamı bırakırım duvara, her blokta bir hikayem. Bu hayat benim filmim, bilet kes, izle sahneyi. Geceler bize yakın, düşman hep uzak. Ritim kalbimi çalar, sokak bizden sorulur artık.
Bir daha dinle, bir daha ritim seni kendine bağlar. Duman yükselir havaya, bir göğsüme çarpar. Karanlık iner biz parlayarız. Yol bizim, bu şarkıya giren çıkamaz. Kanun bizim.